Dondurucuda muhafaza ettiğiniz içli köfteleri, çözülmeden yüz altmış ila yüz seksen santigrat derecedeki kızgın yağın içine tamamen gömülecek şekilde yerleştiriyoruz. Kızgın yağ içerisinde beş altı dakika kadar kızartıyoruz. Ev tipi fritözde en fazla dört adet kızartılması tavsiye edilir. beş altı dakika sonunda içli köftelerimizi yağdan alıp isteğe bağlı şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Gaziantep'ten mutfağınıza.